Buyurunuz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Adım Muhammed Yusuf, soyadım Keskin. Sorum Türkiye'nin eğitim sisteminin bugün karşı karşıya olduğu zorluklardan en büyüğü sizce nedir? Bunları düzeltmeyle alakalı nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Eyvallah. Şimdi Hasan Basri Bey son soru olduğuna göre bana biraz
Evet hocam. Tabii lütfen.
torpil yaparsın değil mi? Biraz bir iki şey söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, önce şunu söyleyeyim. Görevim gereği dünyanın birçok ülkesinde bakan, bakan yardımcısı ya da benzeri pozisyonlardaki eğitimden sorumlu kişilerle bir araya geliyoruz. Herkesin ortak söylediği şey şu. Bizim ülkemizde en çok tartışılan, en çok konuşulan konu eğitim. Bizde de öyle. Bu gayet de doğal. Çünkü hepimiz çocuklarımızla ilgili, ülkemizde ve milletimizle ilgili kafa yoruyoruz. Arzularımız, isteklerimiz, beklentilerimiz, hayallerimiz var. Bunları hayata geçirmek için çaba sarf ediyoruz. Fakat bir hususu size anlatayım. Herkes aynı şeyi tartışıyor. Mesela hemen hemen her hafta bir ya da iki tane büyükelçiye randevu veriyorum. Konuşuyoruz. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Fakat biz sadece kendi içimizdeki tartışmaları gördüğümüz için şöyle zannediyoruz. Türkiye'de eğitim çok kötü, herkes tartışıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yok dememin sebebi şu. Biz bakanlık olarak elimizde uluslararası veriler bizim elimizde var. Bakıyoruz. Mesela OECD dünyada bütün ülkelerin eğitim öğretim sistemlerini analiz ediyor, raporluyor, bize de gönderiyor. Mesela bu konudaki en önemli kriterlerden bir tanesi, bir ülkenin eğitim düzeyini gösterebilecek en önemli kriterlerden bir tanesi ortalama derslik başına düşen öğrenci sayısı. Mesela Cumhurbaşkanımız başbakan olmadan önce, 2002'den önce Türkiye'de ortalama bir dersi, ortalamalarını söylüyorum, 40-42 kişi düşerken şu an Türkiye ortalaması 20-22 bandında. Bu nasıl bir gösterge sizin açınızdan? Nereye gitmişiz biz? Dünyada örnek gösterilebilecek bir hale gelmiş. OECD ortalamalarının üstündeyiz.
Yani dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip ülkeler arasındayız artık. Hangi açılardan? Fiziki göstergeler açısından. Başka bir şey söyleyeyim. Mesela UNDP, yani Birleşmiş Milletler'in bu anlamda insani gelişmişlik göstergeleri açısından rapor yazan ülkeleri, rapor yazan birimi diyor ki, dünyada neredeyse bütün dersliklerinde akıllı tahta bulunan tek ülke Türkiye diyor. Yani fiziki ve teknolojik olarak bizim eğitim sistemimizin nerede olduğunun göstergesi buralar ve pozitif anlamda gerçekten çok iyi bir noktadayız. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam bina yapıyorsunuz, tahta koydunuz, akıllı tahta da nitelik, kalite, onu da ölçüyor OECD. Bizim bu anlamda eğitim sistemimizin kalitesini ölçen OECD'nin iki tane sınavı var. Gazetelerde, televizyonlarda görüyorsunuz. PISA ve TIMSS. 2002'den itibaren bizim PISA skorlarımıza bakıyorum. Eğri şu şekilde. Sürekli yukarıya doğru çıkıyoruz. Geçen Aralık ayında, yani 2024 yılının Aralık ayında TIMSS sınavının sonuçları açıklandı. Türkiye 4. ve 8. sınıflar düzeyinde fen ve matematik testinde OECD üyesi ülkeler arasında, Avrupa ülkeleri arasında birinci sırada. Şimdi bakın, bu konuda yaptığımız yatırımların, gösterdiğimiz fedakarlığın karşılığını alıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Bu süreçte, bu başarıda onların katkısı çok büyük. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki katkısını asla ödeyemeyiz. Bakın, 2002'den itibaren devletin genel bütçesinden en çok para, 2002'den önce başka sektörlere harcanıyordu. 2002'den sonra bütün bütçelerimizde en çok parayı eğitime ayırmış Cumhurbaşkanımız. Ben şu anda Milli Eğitim Bakanı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde en çok bütçeyi kullanan kişi benim.
Şunun için söylüyorum bunları. Bakın, bu para nereden geliyor? Bu para babalarımızın, arkadaşlarımızın vergilerinden, harcamalarından, kamu otoritesinin hazineye giren paralardan bana aktarılıyor. Ben de sizin çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimi için, ülkemizin geleceği için bu parayı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Ve şunu yapmak istiyoruz biz, bizim çocuklarımız, bizim gençlerimiz dünyada en iyi eğitimi alsınlar diye mücadele ediyoruz. Biz bunu yapıyoruz okullarımızda. Fiziki altyapı olarak yapıyoruz. Teknolojik altyapı olarak yapıyoruz. İnsan kaynağı açısından şu anda öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle dünyanın en iyi ülkelerinin arasındayız. Şu an çalışan öğretmenlerimizin yaklaşık %80'i Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı döneminde atandı. Bu konuda da hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyoruz. Sistemin altyapısını. Şimdi Muhammed miydi ismin? Muhammed kardeşimizin sorduğu soru, en çok sıkıntı çektiğimiz yer neresi? Şu an odaklanmamız gereken şey şu. Velilerimizden bir şey istirham ediyorum ben. Velilerimiz sadece velilik yapsınlar. Öğretmenlik işini öğretmenlerimize bıraksınlar. Öğretmenlerimiz sadece öğretmenlik yapsın. Velilerimiz velilik yapsın. Ben şu soruyu soruyorum sürekli. Oturuyoruz bir yerde sohbet ediyoruz. Bir veli benimle karşılaştırma yapıyor. Diyor ki benim çocuğum kitap okumuyor. Ben de şu soruyu soruyorum. Sen haftada kaç saat kitap okuyorsun? Çocuğun kaç saat okuyor? Sen başka bir ülkedeki çocuğu, mesela Finlandiya'daki bir öğrencinin haftada kaç saat kitap okuduğunu senin çocuğunla karşılaştırıyorsun. Ama Finlandiya'daki bir anne babanın, Singapur'daki bir anne babanın haftada kaç saat okuduğunu öğrenip senin kendi kaç saat kitap okuduğunla karşılaştırıyor musun? Şimdi dolayısıyla şunu istiyorum, velilerimizden şunu istiyorum. Çocuklarımıza mesela diyor ki veli, çocuklarımız kafasını telefondan kaldırmıyor. Soruyorum, çocuğun kaldırmıyor. Peki sen günde ne kadar, kaç saat dijital ortamda bulunuyorsun? Şimdi örnek olacaksın çocuğuna.
Benim istediğim şey şu: çocuklarımızın nasıl yetişmesini istiyorsak, nasıl davranmasını istiyorsak biz veliler olarak biz de çocuklarımıza örnek olalım. Benim şu anda bu yıl Türkiye'deki eğitim öğretim süreçlerinde gündeme aldığım konu bu. Velilerimizin biraz daha yapıcı bir biçimde eğitim öğretim süreçlerinin içinde yer alması. Nasıl olacak yapıcı? Örnek olarak. Yani çocuğunun eğer çok fazla televizyon seyretmesinden ya da benzeri ortamlarda vakit geçirmesinden rahatsızsa evde kapatacaksınız televizyonu. Çocuğunuzla beraber yarım saat, 40 dakika neyse kitap okuyacaksınız ki eğitim öğretim süreçlerimiz başarılı olsun. Ya da çocuklarımızın kötü davranışlarda bulunmasından şikayetçiyseniz eğer, sokakta yürürken siz de sokağa çöp atmayacaksınız ki çocuklarımız da atmasınlar. Benim arzu ettiğim şey bu. Tamam.
Efendim çok teşekkür ederiz. Süremiz doldu. Sorular olan arkadaşlarım vardı ama kusura bakmasınlar lütfen. Çünkü programımızın süresi sona erdi. Bizler sizin vermiş olduğunuz mücadeleye şahit olduk. Burada konuştuklarımızda biz de gençler olarak bir söz vermek istiyoruz. Arkadaşlarımızla beraber vatanımıza, milletimize faydalı, sizin o atmış olduğunuz tohumları filizlendiren bir gençlik olacağımıza söz veriyoruz.
Allah razı olsun. Benim istediğim de bu işte arkadaşlar. Ben sizi alkışlıyorum arkadaşlar. Ben size, Türk gençliğine güveniyorum, inanıyorum. Dünyada çok farklı ülkelerde gençleri gördükçe ben bizim gençlerimizle gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri yetiştiren anne babadan razı olsun. İnşallah bu ülkeye hep beraber çok güzel hizmetler edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
Ekranları başında bizi seyreden çok kıymetli seyircilerimiz, Gençlerle Baş Başa programının bugünkü bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.